Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Modlu Steal A Brainrot'ta oyunun en iyi brainrotlarını alacağız. Bildiğiniz üzere geçen videoda bazı brainrotları çıkaramamıştık. Bu videoda hepsini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de hype butonuna bastıysanız artık videoya başlayabiliriz. Şimdi bildiğiniz üzere geçen günlerde oyuna bir güncelleme geldi ve oyuna bir sürü bir sürü brainrot eklendi. Hatta yeni nadirlikler vesaire bir sürü şeyler eklendi. Bu videoda hem o videoda çıkaramadığım brainrotları alacağım ve hem de görün bakın bu modlu oyuna da artık kendi brainrotlarını ekler. Bak mesela inek gelmiş, zombi gelmiş. Bunların hepsini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Şimdi hemen hızlıca spawn etmekle başlayalım. Şuradan abi hızlıca uzatmadan başlayalım. İlk önce Epic eklenmişti. Avocadini Antilopini. Hemen onu bir spawn etmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi klasik avokado antilop. Güncellemede gelen her şeyi sizlere göstereceğim. İlki gördüğünüz gibi Epic petimiz Avocadini Antilopini. Sonra bir tane legendary'miz vardı. Neydi o legendary'miz? Quivioli Ameleoni gördüğünüz gibi. Hemen bunu da alalım. Güncellemede yaklaşık olarak on tane brainrot gelmişti. Onu da göstereceğim sizlere. Görün bakın legendary Quivioli Ameleoni'de böyle bir kivi. Bu kalemun. Sonra mitik de vardı. Mitik hatta bayağı bir vardı. Görün bakın Carotini Braini. Bu hatta neyden çıkıyor sizlere onu göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir havuç ve arabaya biniyor ve beyni var. Böyle garip bir şey. Hatta bakın gördüğünüz gibi bakın bu mitik Lucky Block'tan yüzde on şanslı spawn oluyor. Hatta şöyle sizler için bir tane alayım abi. Zaten Robux'um görün bakın yedi yüz yetmiş bir bin Robux'um var. Parayı bulduk birazcık. Hemen abi şuradan Mythic Lucky Block'umuzu açalım bakalım içten çıkacak mı? yüzde on şansla çıkabiliyor ve böyle gözüküyor. Yani çıkacağını çok sanmıyorum. Aynen gördüğünüz gibi çıkmadı. Hemen şunu da satalım. Sonra Carotini Braini'den sonra bir tane daha Mythic olması lazımdı. Ne vardı? Bir tane daha Mythic yok galiba. Aynen bir tane daha Mythic yok. Brainrot God vardı. Brainrot God'larda neler vardı? Aynen bak Crabbo Limonetta. Bu zaten geçen videoda çıkarmıştık bunu. Böyle gördüğünüz gibi yengeç ve limonata birleşim bir şey. Bunu da alalım abi. Bir Brainrot God'ımız daha vardı. Neydi o? Onu unuttum ya. Şu galiba aynen. Mastodontico Telepitione. Bu da gördüğünüz gibi Brainrot God Lucky Block'tan çıkıyor. Hatta onu da göstereyim sizlere. Şöyle hemen yine shop'a geleceğim abi. Buradan yeniden alacağım ve bakın bu yüzde beş şansla çıkıyor. Yani diğerinden daha da nadir ve çıkarma ihtimali çok çok düşük. Hatta aldım abi Robux'la. Hemen şöyle şunu da bir açalım. Ne geliyor abi bunun içinden? Yani yüzde beş şans bak. İnanılmaz düşük bir şans. Bakalım gelecek mi? E, tabii ki de gelmedi. yüzde onluk geldi bu arada. Yani yine yüzde beşe yakınlaştık. Gördüğünüz gibi bu da Brainrot God Lucky Block'tan yüzde beş şansla çıkan Mastodontico Telepitione. Böyle ayağında bir dünya var ve dünyayı futbol topu gibi sektiriyor böyle. Sonra bir tane daha var mıydı? Bir ona bakmak istiyorum. Brainrot God var mıydı başka? Başka Brainrot God yok galiba. Şöyle bir son bir kontrolleri yapalım. Aa şey vardı. Kakasito Satalito, bak burada gördüğünüz gibi. Bu da normal ortadan çıkıyor benim bildiğim. Yani bu direkt şansa geliyor. Böyle bir fare, hemen şunu da alalım. Böyle fare uzayda, uzay mekiğinde mi? Uzay mekiğinde gezinen bir fare. Sonra Secret'lara geldiğimizde yeni Secret ne geldi bir ona bakıyorum ama şöyle bir baktım. Şöyle bir neler var. Aha bak Ketchuru and Musturu var. Bu arkadaşlar şansı çıkıyor ve bu bildiğin Garamond Madung Dung Dung kardeşi. Gördüğünüz gibi Ketçap ve Hardal yan yana ve bayağı güzel bir brainrot olmuş bence Ketchuru and Musturu ve bayağı bir güçlü. Neredeyse Garamond Madung Dung kadar güçlü. Hatta bir bakabilir miyim bir dakika? Şöyle bir bakayım, daha mı güçlü? Yo, daha güçlü değil. Garamond Madung Dung'dan birazcık daha güçsüz. Sonra bir iki tane daha Secret gelmişti. Onlara da bakalım. Bir tane klavye brainrotu vardı. O da Secret'tı galiba. Aynen bak şu Guerreiro Digitale. Bu da klavye brainrotu. Bu benim bildiğim admin Lucky Block'undan çıkıyor ve görün bakın beş yüz elli k veriyor. Hatta şöyle bir dakika, bir tane admin Lucky Block spamlayalım bakalım çıkarabilecek miyiz? Zaten orada da görürüz. Şöyle hemen admin Lucky Block'unu da spamladım, hemen şunu da aldım. Bak yine geldi klavye mesela. Şeker klavye geldi bu sefer de. Hemen abi şunu da açalım bakalım içinden ne çıkacak abi. Hadi güzel bir şey gelsin. Ne geliyor ne geliyor ne geliyor. Ve hiçbir şey gelmedi tabii ki de. Klavye gelmedi. Şimdi admin Lucky Block'un bir tane de secret gelmişti. O secret nerede peki? Bir secret daha vardı sanki ya. Secret klavye miydi? Galiba klavyeydi. E diğeri neydi? Bir brainrot daha vardı. Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum? Herhalde ben yanlış hatırlıyorum ya. Şöyle başka yeni eklenen ne vardı diye bakıyorum. Bir dakika, şurada bir brainrot daha vardı. Aha, Spaghettini Toilettini. Gördüğünüz gibi bu oyunun şu anda yeni kaçıncı, en iyi üçüncü brainrotu, hatta ikinci bile olabilir. Yok, en iyi üçüncü brainrotu Spaghetti Toiletti gördüğünüz gibi. Böyle kendi elleriyle kendi itekleyerek giriyor ve bayağı güzel bir brainrot ama bunun çıkarma ihtimali bayağı bayağı düşük. Hatta şöyle bir Secret Lucky Block spawn edelim bakalım çıkarabilecek miyiz? Şöyle hemen spawn ettim. Direkt base'inde spawn ettim. Yani bunun çıkma ihtimali yüzde bir. Yani bak burada burada bile zar zor gözüküyor ama tabii ki de gelmiyor. Çünkü çıkma ihtimali yüzde bir gerçekten çok zor. Bildiğiniz üzere La Esok Sokola yüzde beş ve yani bu da demektir ki aslında beş tane La Esok Sokola aslında bunun çıkma ihtimaline eşit. O yüzden baya baya bir nadir ve ona göre de gücü çok fazla. Görün bakın altmış milyon gücü var. Zaten bu videoda hepsinin en güçlü halini yapacağız. Yeni gelen efektleri falan her şeyi deneyeceğiz. Ve şimdi oyuna yeni eklenen yeni nadirlikteki Brainrot Strawberry Elephant'ı spawn edeceğim. Hatta ortadan spawn edeyim. Şimdi bakın gördüğünüz gibi Strawberry Elephant'ı ortadan spawn ettik. Normalde burada bu efekt de geliyor. Şu anda efekt de gelmiyor çünkü ben spawn ediyorum. Şöyle ben şunu alalım ama bir dakika, yerim var mı? Yerim var, tamam güzel. Şöyle şunları silelim abi, yer kaplamasınlar. Strawberry Elephant gördüğünüz gibi oyunun yeni en iyi brainrotu. Böyle bir fil ve saniyede iki yüz elli milyon veriyor ve satın almak için beş yüz milyar para istiyor. Yani satın alması bile ucuz değil. beş yüz milyar para bayağı bir fazla çünkü. Ve bunun çıkma ihtimali çok düşük. Ne, yani neredeyse imkansız bile diyebilirim. Ama gerçekten inanılmaz güçlü. Mesela oyunun en güçlü ikinci brainrotu Dragon Cannelloni'nin iki buçuk katı. Bir de bunun efektli halini düşünün, gerçekten manyak bir şey oluyor. Hatta bir dakika dur. Şöyle hemen onun efektini de yapalım. Nerede abi onun efekti? Şurada bir yerde efekt yapabiliyorduk. Nerede o? E, e, evet burada event. Şimdi bakın buraya geliyorsunuz. O G Brainrot spawn olduğunda şurada bir çilek eventi oluyor. Hatta bir spawn edelim çilek eventinde. Yap dedim. Gördüğünüz gibi on beş dakikalık çilek eventi başladı. Ve Strawberry Elephant'ta hemen ortadan spawn edeceğim. Ama tabii ki de bu oyunda efektler çarpamıyor. Gördüğünüz gibi etrafta böyle çilekler var. Çilek çalıları var. Böyle güzel bir event oluyor ve bu sadece O G Brainrot serverda spawn olduğunda, yani ortadan geldiğinde spawn oluyor. O yüzden bu event de aslında çok zor. Ve bu event sizin Brainrot'unuzun gücünü sekiz katına çıkarıyor. Hatta bir deneyelim. Bakın buradan mutasyonlara geldim. Mutasyon değil, bir dakika. Şuradan trade'lere geldim. Buradan çileği seçiyorum ve spawn ediyorum. Hatta şuradan bir şeyimi silmem gerek var mı? Yok, bir dakika hemen alabilirim. Görün bakın az önce iki yüz elli milyonlu, şu anda gücü iki milyar. Yani bu da demektir ki aslında sekiz katına çıktı gücü. Ve bu çilek efektinin gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü bildiğiniz üzere bu Brainrot spawn olduğunda çilek efekti ortaya çıkıyor. Bak mesela bazılarına gelmiş gördüğünüz gibi. Neye göre geliyor ama ya? Çalışıyor mu şu an? Herhalde bunların üstüne düşmesi lazım. Dur bakayım. Öyle mi? Galiba bu çilekler üstüne düşerse mi? Dur bakayım bir. Şu an düşmüyor hiçbirine. Aynen. Galiba üstüne düşerse ama ihtimali bayağı bir düşük.
Eğer Brainrot'unuzun üstüne düşerse görün bakın böyle gücü sekiz katına çıkıyor ve bayağı güçlü oluyor. Hatta şöyle bir dakika, ben bunu Rainbow'un da spawn etmek istiyorum. Rainbow'un da şöyle bir çok merak ettim. Şu mutasyonu silelim. Sadece Rainbow'unu spawn etmek istiyorum. Zaten Rainbow bildiğiniz üzere oyundaki en güçlü mutasyon. Gücü iki buçuk milyar oluyor gördüğünüz gibi. Oo, Rainbow ne güzel duruyor bu arada. Şuna bak. Bayağı iyi duruyor. Yürüyüşü falan da çok güzel bu arada. Vallahi çok güzel yapmışlar. Gördüğünüz gibi iki buçuk milyar veriyor Rainbow'u. Hatta bir dakika. Şöyle ne yapalım abi? Ne yapabiliriz buna? Bayağı bir efekt mi versek? Bir dakika. Oyundaki bütün efektleri ya da buna vermeyelim. İlk önce şey verelim. Neydi? Şu oyunun en iyi üçüncü brainrotu yeni eklenmişti. Neydi onun adı ya? Şu ketçapla mayonez. Ketçap mayonez değil. Ketçap ve hardal. Aha burada Ketçap and Musturu. Bunları Rainbow spawn edeceğim ve bütün efektleri vereceğim bakalım. Ama tabii ki de uyku efektini koymayacağım çünkü uyku efektini koyunca gücü yarıya düşüyor bildiğiniz üzere. Zaten örümcek efekti falan da geldi. Artık oyunun en güçlü brainrotu bayağı bir değiştirmiştir. Şöyle bir spawn edeceğim. Umarım bug'lı spawn olmaz diyecektim. Abi buna ne olmuş? Abi sana ne olmuş? Gücü bir nokta dokuz milyar ama bir dakika benim base'im dolu. Şu spagetti tuvaletini silelim abi. bir nokta dokuz milyar gücü var, hemen şunu bir alalım. Gördüğünüz gibi oyundaki bütün efektler var şu anda bu Ketçap and Mustur'un üzerinde. Sadece uyku efekti yok. O da gücü yarıya düşürdüğünden dolayı. Gördüğünüz gibi Rainbow Ketçap Mustur'u bütün efekti böyle gözüküyor ama tabii ki de bug'a girmiş yani. O kadar garip duruyor ki şu anda. Pet'i bile göremiyorsunuz. Ama şimdi dur, asıl olaylara yeni geliyoruz. Şöyle bir dakika abi. Ketçap and Mustur'u değil. Ben oyuna yeni gelen Brainrot'u istiyorum. Nerede abi o oyuna yeni gelen Brainrot? Şu spagettini tuvaletini bak. Rainbow Secret Lucky Block geldi. Bir de üstüne ondan gittiniz. Bütün efektleri denk getirdiniz. Yani böyle bir şey oluyor ve bundan yüzde birlik çıkarsa spagetti tuvalet oluyor. Bak bak mesela şu anda bu Brainrot'un üstünde bütün efektler var. Yani on sekiz tane efekt ve Rainbow Strawberry Elephant'la neredeyse aynı güçte. Ve Rainbow Strawberry Elephant gelme ihtimali büyük ihtimal bundan daha az bir şekilde. Yani daha nadir bile olabilir. Şunu bir satalım, zaten gerek yok. iki nokta yedi milyarlık. Şimdi asıl olaya geliyoruz abi. Oyunun en güçlü Brainrot'unu yapacağız. Strawberry Elephant Rainbow bütün efekti geliyor. Hadi abi geldi. Abi bu ne? on bir nokta iki milyar. Şuna bak. Bir gözünde örümcek var. Diğer kafasında U F O var. Yanında ejderhası var. on bir nokta iki milyar bak. Şu anda oyunda mümkün olabilecek en güçlü Brainrot bu. Şöyle bir kontrol edeyim bakayım, kaçırdığım var mı ya? Herhalde yoktur. Aynen hepsini almışım. Sadece uykuyu almadım dediğim gibi. O da kötü etkisi olduğundan dolayı. Hatta Brainrot'un hızını da arttırabiliyormuşum. Bir dakika, yüz yaptım mesela. Çok hızlı mı gidecek şu an? Aa bak koşuyor. Hayır yetişemiyorum. Abi Brainrot gidiyor. Hızını da değiştirebiliyorum. Bak direkt gitti gördüğünüz gibi. Aslında mesela public serverda bir sürü bir sürü Brainrot spawn edip hızlarını çok yüksek yapsam, insanlar onları yakalamaya çalışsa gerçekten zevkli olabilir. Şöyle yeni gelen eventlerden neleri göstermediğimiz var. Yapamadığımız. Aa bak semi snap yapabiliyorum mesela. Galaxy yapabiliyorum. Fuse Machine şansı yapabiliyorum. Bu Fuse Machine düzeltmişler mi ya? Ona bakmak istiyorum çünkü bu oyunda biraz farklıydı o. Şöyle mesela geldim abi, bu Ketçap and Mestur'u bak. on kaç tane? on sekiz tane, on dokuz tane, yirmi tane efekti var bunun. Bunu şimdi Fuse makinesine atacağım. Bakalım gücü ne kadar değişecek. Attım mesela bunu. Umarım düzeltmişler diyecektim. Yine düzeltmemişler abi. Bu böyle garip bir Fuse mantığı var bunların. Hepsinin şansı böyle yüzde on dört vesaire, garip bir şey bu. Şimdi bir dakika, ben bütün rebirth'leri atmadım. Hemen bütün rebirth'leri de atayım. Zaten Brainrot'lar gitmiyor abi rebirth atınca. Bu oyunda her şey bedava zaten bildiğiniz üzere. Şöyle sonunda herhalde son rebirth'e geleceğiz. Yani bir de ben bunu kendi oyunumda yaptım. Kendi oyunumda dediğim de Gerçek oyunda yaptım. Bu modlu oyunda bile tıklamak bile bayağı bir uzun sürdü. Şimdi bir dakika abi. Bir de bu oyuna şans ekleme gelmiş. Bak şansı buradan değiştirebiliyorum. sekiz x şans yaptım mesela. Buraya kendi şansımı girebiliyor muyum bir dakika? on altı x şans dedim. Ve altmış saniye dursun. Bakalım olacak mı? Set dedim. Evet, olmuyor tabii ki de. Buradan sekiz x seçmeniz lazım. Tamam, sekiz x şans yaptım mesela şu an. Ama ne değişecek ki ya? Normal oyunun şansına göre gelmiyor. Herhalde artık daha fazla secret gelecek. Hatta bir dakika, oyundaki bütün efektleri yapsam mı? Events dedim bir dakika. Ama sıra sıra mı yapmam lazım hepsini? Bir dakika. Hepsini sıra sıra yapacağım. Oyundaki bütün efektleri yapacağım. Blood Moon, Bombardiro Crocodilo, Brezilya, hepsini sıra sıra yapacağım. Bilerek Semi'nin snap'ini yapmıyorum. Konser eventini de yapıyorum. Her şeyi yapıyorum abi. Crab Rave'i de yaptım. Semi eventini de yaptım. Fuse makinesi şansı zaten var. Lava Kara Saturnita, Mateo. Sonra normal Mateo eventi, bunu yaptık mı? Yapmışız abi. Molten'ı da yaptım, tamam mı? Nyan Cat'te yaptım. Hatta şu Galaxy Introduction, hayır bunu yapmasaydım keşke. Animasyon girecek şimdi ya. Abi ben bunu unuttum. Bu event sayılmaz ki. Buna zaten efekt falan gelmiyor. Boşu boşuna yaptık. Bak bak ne oluyor? Yine admin'e dalga geçiyor. O ne oluyor? Oyunuma ne oluyor? Bu ne abi? Oyun inanılmaz buglamaya başladı. Bu sinematiği falan nasıl çalmışlar? Abi ne oluyor? Ekranıma ne oluyor? Lütfen düzeltir misiniz şunu? Bu ne kadar bug'lı bir şey. Evet dur, biz nerede kalmıştık en son? Umarım efektlerden bazıları bitmemiştir. Semi'nin base'ini de yapalım. Onu da yapalım abi. Bir o eksikti zaten. Sonra ne var? E, My Game kırk üç, kırk üçte yaptım. Bu da Blox Fruit event herhalde. Semi'nin snap'ini yapmayacağım. Semi'nin snap'i zaten efektler yapıyor. Rainbow, Rain, e, Tacos, Rap konseri, Semi Spider'ini şu an burada bütün ekran doldu abi. Şu an öyle bir şey oluyor ki bütün ekranım doldu. Baksana sol alta bakar mısın? Ne oldu? Oyunum mu çöktü? Abi oyun çöktü. Hayır ne oluyor? Ha oyun çökmemiş. Ne oluyor? Bu ne? Uzay mekiği gidiyor. Bir dakika dur, efekt yapacaktım ben. Abi oyun çok garip bir şey oldu şu anda. Solar Flare yaptık mı? Yapmamışız. E, hız boost'unu da yaptım. Starfall'da yaptım ama şu ekranımdan gider mi artık bu ya? Çileği de yaptım. Çilek zaten varmış. Tung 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 atağını da yaptım. U F O'yu da yaptım. Kaç tane efekt yaptım oyunda bilmiyorum ama şu anda oyundaki bütün efektleri yapmış olmam lazım. Ama lütfen ekrandan gider misin artık? Ben bunu görmek istemiyorum. Keşke basmasaydım o lanet rokete ya. Keşke basmasaydım. Pişman oldum şuna bastığıma ya. Şöyle dur, krep falan bitecek abi. Dur krebi yenileriz birazdan. Hemen krep efekti nerede? Krebi yenileyelim. Dur ya da yenilememize gerek kaldı mı? Kaldı. Tamam dur. Krebi yenileyeceğim. Çünkü oyundaki bütün efektleri görmek istiyorum. Krep Rave'i de yaptım. Şu anda gör bakın oyundaki bütün efektler. Bak her efekt var. Efekt çarpabiliyor mu peki? Aa çarpabiliyor efektler bu arada. Bak gördüğünüz gibi efektler çarpabiliyor. Oyundaki şu anda bütün efektler aynı anda oluyor. Her şey o kadar bug'lı. O kadar fazla ışık var ki her yerde. Zaten alttan görebiliyorsunuz. Bak altta hani şurayı taştı. Direkt sola doğru gitmeye başladı. Hatta şans boost yaptım bir dakika. Ben şans boost'unu unuttum. Dur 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 size bir şans boost da yapalım ya. Şimdi bitmem altı bin dakikalık sekiz x şans da yaptım. bir buçuk bir saat kırk dakikalık. Yavaş yavaş efektler bitiyor ama ya. Vallahi onlara yazık oldu. Dur bekle, bu oyunu kendi brain notlarını da eklemişler. Onlara da bakacağım. Buradan paramı belirleyebiliyorum. Sonra ne var? Alarmlar falan var. Garip garip şeyler var bu oyunda ya. V I P servers diyor. Bu ne? V I P serverlara da gidebiliyorum herhalde. Data. Shop'ta yeni bir şey var mı? Aslında bak bu Secret Lucky Block'lardan bir sürü açmayı deneyebiliriz ya. Çünkü çok merak ediyorum. Mesela yüzde bir şans ya. Acaba kaç tane açsak gelecek? O yüzden belki onu deneyebilirim. Şöyle ben hemen oyunun en iyi brain notunu falan sileceğim. Hatta onu mu denesem? Bir dakika ama. Ondan önce gideceğim abi. Oyunun yeni kendi eklediği brain notlar vardı. Onlara bakacağım. Şimdi neler gelmiş abi? Direkt base'imde spawn edeceğim. Hiç ortadan almakla uğraşmayalım. Şöyle bak, oyunun eklediği garip gruba brain notlar. Zombi mesela. Zombi stili brain not'ta ne işi var? Sonra Dead Race'teki kurt.
T-Rex. Grow a Garden'daki T-Rex'i bile eklemişler. Baksana bak. Zombi var, kurt var. Ha bu ormanda doksan dokuzdaki kurt bu arada. Dead Rails'teki değilmiş. Bu ormandaki doksan dokuzdaki ise ben bunu hiç sevmiyorum. Hatta satıyorum bunu. Ben bundan var ya nefret ediyorum. Nefret nefret. Hiç sevmiyorum bunu. Sonra T-Rex var Grow a Garden'daki. Başka neler var? Bir dakika, T-Rex'i geçtim abi. Steve var. Minecraft'taki Steve. Şöyle ona bakalım. Oo Steve kardeş ne haber ya? Baksana. Bayağı iyi yapmışlar bu arada. Direkt çalmışlar. Helal olsun. Bu oyunu yapmışsa çok iyi çalıyor vallahi. Her oyundan bayağı iyi çalıyor. Sonra Kiwi normale. Ama bu bizim Kiwi değil ya. Bu farklı Kiwi. Çakma Kiwi bu. Bunu da satıyorum. Ben çakma kivi istemiyorum abi. Bana gerçek kivi getirin. Sonra başka yeni eklenen bakıyorum ama sonra başka ne gelmiş diye bakıyorum. Aa köpek gelmiş bir tane. Minecraft'taki köpek gelmiş. Bak Minecraft'taki köpek var burada. Gördüğünüz gibi. Köpekleri çok severim abi bak. Ben kedici değilim. Ben köpekleri daha çok seviyorum. Sonra başka ne var? Aa şey var. Ormanda doksan dokuzdaki geyik gelmiş. Tipe bak. Tipe bak. Ben bundan ben bundan da nefret ediyorum. Şuna bak ya, dur. Şöyle bir karşıya çıkacağım. Bak kafası falan oynuyor. Ne oluyor? Kral ne yapıyorsun? Patron delirdi. Sonra başka ne var? Bir dakika. Geyik vardı. Creeper gelmiş. İnek gelmiş abi. İneği de spawn et. Creeper nerede? Aha Creeper burada gördüğünüz gibi. Minecraft'taki Creeper. Hatta patlıyor Creeper. Baksana patlama efekti çıkıyor. İneği de spawn ettim abi. İnek ne yapıyor peki? Süt falan mı veriyor? Ne yapıyor bu? Böyle duruyor herhalde. Sonra aha dur, kedi de var. Kedi de var bak. Kedi. Kedi adam akıllı ol bak. Köpek daha iyi senden. Köpek mi daha fazla para veriyor? Kedi mi? İkisini aynı yapmışlar bilerek bak. Kavga çıkmasın diye aynı yapmışlar. Şimdi bak aha şey de var. Ormanın doksan dokuzdaki tavşan. Tipe bak. Ay sen ne kadar minnoş bir şeysin ya. Sen ne kadar minnoş bir şeysin böyle. Sonra baktığımda kendi ekledikleri başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle bir gezelim bakalım. Herhalde yok gibi. Bunlar zaten önceden de vardı. Sonra oyuna event falan gelmiş. Tuş ekleme gelmiş orada bak. A ile direkt mesela tuş ekleyebiliyorum. Nasıl oluyor bu? A'ya bastım mı? Aa, A'ya bastım mı direkt Brainrot spawn ediyorum. Şu an mesela ay, ne oluyor? A'ya bastım bak ortadan Brainrot spawn ediyorum her A'ya bastığımda. Görüyor musunuz? Bak her A'ya bastığımda Brainrot geliyor. Bak bir daha basıyorum, bak bir daha geldi. <laughs> Çok iyi bu arada. Baksana direkt tuşla ortadan spawn edebiliyorum. Bak public serverda bunu deneyebiliriz aslında. Böyle spawn edip milletin tepkisine bakmak isterdim. Şu mesela yakalasam bunu aldım mı? Alamadım ki. Yolda yakalayabiliyor musunuz? Yakalayamıyorsunuz galiba. Dur. Yanlışlıkla A'ya basıyorum. Burada her türlü spawn oluyor. Dur dur. Hadi yakalayabilecek miyim? Abi yakalanmıyor burada. İmkansız. Tam şöyle şurada dursam tamam mı? Yok olmuyor. Başta yakalayabilirsiniz bu arada. Bir dakika başta gideceğim. Tamam mı? A'ya bir daha bastım. Spawn olması lazım şu an. Aa aldım. Vallahi aldım bak. Eğer başta durursanız alabiliyorsunuz ama ne oluyor? Bakar mısınız? Brainrot drift atmaya başladı. Ne oluyor? Abi benim filime ne oldu? Aa fil drift atarak base'ime gitti. Bu nasıl bir şey abi ya? Bu nasıl bir oyun? Ben hala A'ya bastığım için ortadan spawn oluyor bu arada. Dur şunu kapayacağım. Nasıl kapanacağım ben bunu ya? Ee ben bunu sileceğim. Bir dakika. Abi silme yok. Ne yapacağım? Bir dakika. Bütün tuşları koyabiliyorsunuz bir de mesela. World otuz beş, World elli. Bunlar ne demek abi? Dur. Ee, Zero'ya koyalım abi. Spawn etmek istediğimiz zero'ya basarım bak. Sıfıra bastım. Spawn etmek istediğimiz sıfıra basacağım. Aa dur aslında bak. Ben bunu direkt tuş atayıp kendi base'imde Secret Lucky Block'ta spawn edebilirim. Bak çok zekice. Evet bak bu zekiceymiş. Hatta tıklama tuşumu spawn edeyim bir dakika. Tıklama tuşum neydi benim?
Euro tuşu falan var. Euro tuşuna ben nasıl basacağım? Bir dakika, galiba sağ tıka basınca oluyor. Bir dakika. Base'ine Brainrot spawn et diyor. Sağ tıka basınca mı? Right diyor. Ha şuna basınca galiba. Dur bakayım, buna basınca mı? Yo, şu an spawn etmedi. Dur ya, şu tuşu şöyle neye koyayım mesela? Tamam, R'ye koyayım. R iyi gibi. Buraya gideceğim. Base'imde Brainrot spawn ede Secret Lucky Block koyacağım. Ve bakalım yüzde birliğin ne kadar da sürede çıkaracağız. Şöyle bak koyuyorum ama bak R'ye bastım, hemen Lucky Block gelmesi lazım bak. Bir daha R'ye bastım, bir daha Lucky Block geldi. Bir daha R'ye bastım, basamadım. Ee, bir daha bastım, çok güzel abi. Tek tuşla şu an Lucky Block spawn edebiliyorum. Hatta şöyle yapacağım abi. Bir tanesini açtım ya, hemen Lucky Block spawn ettim. Hemen yenisi gelsin. Sonsuz bir şekilde açacağım. Tamam mı? Hadi. Bakalım kaç seferde çıkaracağız. Şu ana kadar kaç tane açtık? Şu ana kadar sadece Dragon Fruitini çıkıyor sağ olsun. Başka bir şey gelecek mi? Yok abi, gelmiyor herhalde. Dragon Fruitini'den devam biz. Şurada bakayım ne geldi? Yine Dragon Fruitini geldi. Mükemmel abi. Bunun şansını falan mı düşürmüşler? Bu ne? Sadece Dragon Fruitini geliyor çünkü. Abi baksana. Kaç tane açtım? Posot Spot geldi. Abi bir şeyin bunların şanslarını düşürmüşler. İmkanı yok. Çünkü ben mesela tekte Laesok Sokola falan çıkarıyordum ya. Eskiden çok fazla çıkıyordu. Bunların şansını bayağı düşürmüşler. Hemen açıp yenisini spawn etmeye devam edeceğim. Hadi abi lütfen. Lütfen bak, yüzde birlik için kaç tane açmam gerektiğini çok merak ediyorum şu anda. Şu ana kadar kaç tane açtık? Biz sekiz tane açtık galiba. Bununla birlikte kaç oldu? on bir oldu. Zaten sayarız onları. Ama artık yani Laesok Sokola falan gelsin bari be. Hani bak çok bir şey istemiyoruz. Bak yine Dragon Fruitini geliyor. Yok bu arada. Başka bir şey gelmiyor. Yine Dragon Fruitini geldi. Abi ciddiyim, yüzde bir imkansız. Ben sakın Robux'ta falan almayayım. Yani aklımdan öyle bir şey sakın geçirmeyin. Bu ne abi, full Dragon Fruitini geliyor. Vallahi kazıklanırsınız. Eskiden bir sürü şey geliyordu ya. Laosok Sekolak geliyordu. Şöyle bak açmaya devam abi. Ne gelecek? Hadi güzel bir şey. Güzel bir şey. Yok abi, Dragon Fruitini. Yine Dragon Fruitini. Çok güzel abi. Aha Laosok Sekolak geldi abi. Güzel güzel güzel. Bak yüzde beşlik geldi. Bu da demektir ki artık yüzde birlik de gelebilir. İhtimali var. Yani ama o kadar açtık. Kaç tane açtık? yirmi dört tane falan açtık galiba. yirmi dört tane açtık ve bir tane Laosok Sekolak çıktı sadece. Şansları biraz sanki değiştirmişler. O bak bir tane daha Laosok Sakalah çıktı. Güzel abi bak, o tuvaleti çıkaracağım ben, kafaya koydum. Şu an biraz daha ihtimaller düzeldi gibi çünkü Laosok Sakalah falan çıkıyor. Şöyle bak sekiz tane daha açacağım. Artık çıkmazsa yani artık çıksın be. Lütfen çıksın. Yok abi bu arada bir şey değil mi? Hiç çıkmıyor. Yani ben yetmiş tane admin Lucky Block açmıştım. Lagrande'nin şansı yüzde birdi ve bir tane bile gelmemişti. O yüzden bunlara gelmemiz çok normal bence. Ama yok abi böyle bir ihtimal yok ya. Artık çıksın lütfen. Dur üst kata koyacağım abi. Üst kattaki yere de spawn edeceğim. Abi yok bu arada hiçbir şey gelmiyor. Şaka gibi. Yani bir tane bile yüzde birlik çıkaramadım. Dur sonuçtan belki gelir. Ne geldi? Ondan da Dragon Fruitini geldi. Sadece Dragon Fruitini geliyor. Sakın Secret Lucky Block falan açmayın. Gidin takaslayın. Bunların ihtimallerini iyice düşürmüşler. O yüzden çıkarma ihtimali çok düşük. Bir dakika ben şey deneyeceğim. Public server'a gideceğim ve bir sürü hızlı, bir sürü bir sürü Brainrot spawn edeceğim. Bakalım millet almaya çalışacak mı? O zaman hemen bir public server'a geçeyim. Evet abi bak girdim mesela, şu an bir benim çilekli filmi vesaire çalıyor. Bir dakika ben şimdi size bir sürü spawn edeceğim zaten. Hiç merak etmeyin. Zaten bu oyunda herkes her şeyi spawn edemiyor abi. Niye millet birbirinden çalıyor? Ben onu hala çözemedim. Bir dakika nerede abi o? Aha da burada. Geldim abi mutasyonu. Rainbow dedim. Bütün özellikleri. Aha direkt bütün özellikleri seçme varmış ama ben bütün özellikleri istemiyorum ya. Uyku efekti gelmesin. Dur yanlışlıkla uyku efektini seçtim. Bak bunu sakın seçmeyin. Petinizin gücü düşer valla. Tamam şu anda herhalde spawn edebilirim. Şimdi bakın buna bir tane tuş atacağım, tamam mı? Hatta A'yı atayalım bir daha, tamam mı? A dedim. A'ya, her A'ya bastığımda ortadan bir A dur hızı ayarlamadım. Aa public serverlarda bu arada bak bekleme süresi daha az, görüyor musun? Public serverlarda on saniye bekleme süresi var.
Aha bak millet almaya çalışıyor. Dur adamdan geri alayım da görsün. Kavga ediyor şu anda bu brainrot için. Tamam ben hepinize spawn edeceğim, hiç merak etmeyin. Ama dur hızını ben arttırmadım ya. Hızı yüz yapmam lazım. Dur. Hızı yüz yapayım ki, hatta yüz yapmayayım. yetmiş yapayım. Belki alma ihtimalleri olsunlar. Şöyle bir spawn ettim mesela. Bak bak geliyor, koşun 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 koşun. Geldi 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 geldi. Bak geldi gitti. Abi kimse bakmıyor ki. Kimse yetişemez. Benim petlerimi çalıyorlar ya. Ya Mototo. Base'ine bak Allah için. Base'inde nasıl brainrotlar var. Çaldıklarına bak ya. Şuna bak ya, adam nerede çalıyor? Robux'a base'ini açabiliyor muyum? Açılmıyormuş ya. Bu arada base'imin görünüşünü direkt buradan değiştirebiliyormuşum. Bak Rainbow, Diamond, istediğimi yapabiliyorum. Bak Rainbow yaptım mesela base'imi. Ben yanlışlıkla base'imi kapadım galiba. Evet yanlışlıkla base'imi kapadım. Ne güzel millet çalıyordu. Şöyle bakayım başka neler yapabilirim. Yani Robux'ta yapılacak şeyler çok saçma. Nükleer falan atıyorsunuz. Yapmadığımız bir şey var mı? Oyunun en iyi brainrot'unu zaten yaptık. Hatta şöyle bir tane daha spawn edelim. Bakalım yetişebilecekler mi? Geliyor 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 bak geliyor. Yakalayın yakalayın yakalayın. Koş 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 yakala yakala yakala. <laughs> Yakalayamıyor bak adama bak. Dur bekle, hızını düşüreceğim biraz. Hızını şöyle bir otuz beş yapayım bak. Yarı hızla yakalarsınız bence. Hop bak geliyor geliyor geldi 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 yarı hızla. Yakala yakala Jandel. Jandel kaçırdı bak, kovalıyor kovalıyor kovalıyor. <laughs> Bu nasıl bir şey abi ya? Dur ben aldım ben aldım. Tamam benden çalarsınız bak, yine drift atıyor. Adam benden gidiyor. Ormanda doksan dokuz geyiğimi çalıyor ya. Bana gitti, gel gel al benden Jandel al. Bildiğiniz üzere bu oyunda Robux'a satılan bir tane admin var. Ben şu an yanlışlıkla spawn etmeye devam ediyorum bu arada. Robux'a satılan bir admin var. Eğer onu alırsanız daha hızlı spawn ediyorsunuz. Bu arada arkadaşlar çoğu kişi bu oyunlara nasıl gireceğini soruyor. Ondan da bir bahsedeyim. Arkadaşlar bu oyunlar her zaman kapatılıyor. Çünkü bildiğiniz üzere Steal a Brainrot'un çakması, yani Steal a Brainrot'un modellerini kullanıyorlar. Bu yüzden Steal a Brainrot bu oyunlara telif atıyor. Bu oyunları Infinite Steal a Brainrot yazarak bulabilirsiniz. Zaten ekrana da koymuşumdur şu anda. Böyle yazarak bulabilirsiniz. Bu oyunlar sık sık kapatılacak ve hep yenisi açılacak. Ama merak etmeyin, Brainrot'larınız falan olduğu gibi kalıyor. O yüzden gönlünüz rahat olabilir. Hatta admin elli Robux olması lazım galiba. Admin alırsanız admin de kalıyor. Adminle daha hızlı şeyler spawn edebilirsiniz. Hatta bir dakika abi. Acaba V I P server'a gidip bütün base'imi oyunun en iyi Brainrot'uyla kaplayıp sonra millete mi çaldırsam? Acaba ne olur ya? Şu an zaten bir tane var bak, herkes çalmaya çalışıyor. Bak ortadan spawn ediyorum, kimse almıyor. Oğlum tavşanımı ne yapacaksınız ya? Ne yapacaksınız tavşanı Allah için? Millet aç gözlü olmuş. Şunlara bak ya. Dur şu tuşu da kaldıracağım. Her A'ya bastığımda tuş çıkıyor ekranıma. Şunu neye koyalım? Ee, hangi tuşa koyabilirim? Caps Lock'a koydum. Herhalde Caps Lock'a basmam. Basayım bakayım Caps Lock'a. Aynen spawn oldu gördüğünüz gibi. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Yani sizlere oyunun en iyi brainrot'unu gösterdim. Şu anda oyunun anlık ihtimali bulunan en iyi brainrot'u. Yani ihtimali bulunan sayılmaz. Çünkü böyle bir şeyin olma ihtimali sıfır. Ama gördüğünüz gibi oyunun en iyi brainrot'u. Ama bir dakika dur. Şuradaki adam az önce beni dondurdu değil mi? Şunu, take it diyor. Neyi take it? Bunu alıyorum. Adam bana verdi bunu. Niye bana verdi? Dur bakayım. Beni donduracak mı? Yo. Hediye verecek. Tam videoyu bitirecektim. Dur. Vurma bana. Heh tamam, adam bana verdi. Eyvallah. <laughs> Take it diyor ama take bile yazamıyor. Beni dondurup dondurup duruyor adam ya. Yani dediğim gibi oyunun en iyi brainrot'unu sizlere gösterdim. Yeni gelen bütün brainrot'ları, alamadığımız her şeyi gösterdim. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.